6 ay önceki videomda hatırlarsanız fon seçiminin çok önemli olduğunu söylemiştim. Üstüne basa basa söyledim. Hatta bazı örnek fonlar da gösterdim. Ve ben bugün baktığımda bu fonlar gerçekten hala çok iyi performans göstermişler ve enflasyonu resmen ezip geçmişler diyebilirim. Ve şöyle bir şey var. Bakın bu birinci perdedir. Asıl kazancın yaşanacağı dönem işte bu fonlarda enflasyonun daha da aşağı o dengelenme boyutuna geldiği zaman bu fonların enflasyonun kat kat çok çok üzerinde bir getiriye imza atacaklarını hep birlikte göreceğiz sevgili dostlar. Neyse, lafı fazla uzatmayalım. Hemen incelememize başlayalım. Evet dostlarım, hemen ben şuradan ilk etapta size bir fon göstermek istiyorum. Bu para piyasası fonu. Hemen hemen bu fonların hepsi aynı getiriye sahiptir. Çünkü faiz artışı rakamı belli. En yüksek faiz artışları %50'ye kadar çıktı. Hatta biraz daha üzerine çıktı. Dolayısıyla bütün para piyasası fonlarının performansı da tabii ki aynı, birbirine çok yakın olacaktır. Ben burada ele aldığım örnek olarak HSL fonu var. HSBC Portföy Para Piyasası fonu var arkadaşlar. Ve 3 yıllığı baz aldım. Çünkü enflasyon, dikkat ederseniz hemen şuraya enflasyonu da göstereyim size. Buraya geldiğimde görüyorsunuz enflasyon buradan. Aslında ben burada bir çizim yapmıştım. Çizimim kayboldu. Hemen hızlıca bir çizim daha yapıyorum. 2021 Kasım'ını alıyorum. Ve şuradan da hemen bir yüzde hesaplaması yapmam gerekecek. Şuradan evet bir yüzde hesaplaması yapıyorum sevgili dostlar. Ve enflasyon tabii ki %47'lere gelince yine bir hesaplama yapmak gerekiyor. Onu da şuradan alıyorum. Ve şuraya kadar. Yüzde kaç? 44 seviyesi. Yüzde 44 seviyesi. Evet. Şimdi bakın sevgili dostlar. Şimdi 2021 Kasım'ından itibaren baktığımızda enflasyon 2022 Ekim'i Ekim'e kadar %300'lük bir sıçrayış göstermiş. Şimdi evet, bu enflasyon bu kadar yükseldi. Peki fonlar da bu kadar bu enflasyon karşısında dirençli kalabildi mi? İşte biz bunu çözmeye çalışıyoruz. Ve buradan evet aşağı doğru iniş olmuş ama bu aşağı iniş sırasında da fonlar da aşağı doğru geldiyse bu büyük bir sıkıntı demektir. Bakalım bu fonlar gerçekten geriye gelmişler mi? Şimdi ben 3 yıllık getirileri şöyle bir hızlıca göstermek istiyorum. Menkul kıymet yatırım fonları, bunlar genellikle hisse senedi fonları oluyor. Aralarında para piyasası, altın fonları da var tabii ki. Tümünü seçtiğinizde bu fonların hepsi ortaya çıkıyor arkadaşlar. Şimdi buraya baktığımızda işte görüyorsunuz enflasyon ne dedik? %300. 3 yılda %300 artmış. Yani %300'ün altında kalan fonlar arkadaşlar tamamen zarar. Tamamen zarar diyebilirim. Bakın işte. Şimdi burada aracı kurum önemli değil. Yani bunu biz fona bakıyoruz. Burada ne var? Birinci fon sepeti fonu var arkadaşlar. %231'lik bir getiri yaparak enflasyonun altında bir getiriye sahip olmuş. Burada Ak Portföy'ün hisse senedi yoğun fonu var. Bakın dikkat ederseniz önceki videomuzda yoğun fona çok dikkat edin dedim. Yani yoğun fonlar uzun vadede daha iyi kazandırıyor dedik. Daha iyi getiriye sahip oluyor dedik. Hatta 5 yıl içerisinde %3000'lik getiriye imza atan fonlar vardı sevgili dostlar. Bunları göstermiştik. Bakın burada BIST banka endeksi hisse senedi yoğun fonu var. %885, neredeyse enflasyonun 2,5 katında bir getiri arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok ama şurada 6. serbest döviz fona bakın. Enflasyonun ne kadar gerisinde kalmış bir getiri görüyorsunuz değil mi? İşte buraya yatırım yapan arkadaşlar resmen enflasyonda ezim ezim ezilmiş oldular. Kısa vadeli birinci fon var mesela %39. Yine enflasyonun çok çok gerisinde. Değer odaklı 100 şirketleri, BIST 100 şirketleri hisse senedi var. O henüz daha yeni olduğu için burada diğer tarafı göstermemiş. Değişken fon var mesela. O da enflasyonun gerisinde kalmış. AK 3 var arkadaşlar. Ak portföyün. Ben gerçekten bunun performansını bu 3 yılda çok iyi buldum. Bakın 3 yıllık bir periyotta %734'lük bir getiriye imza atmış. Yani bu da hisse senedi yoğun fon ama AK 3 olarak ortaya çıkmış. Ve 3 bakalım 5 yıllık getirisi var mı bu AK 3'ün, ona da bakacağım. Şimdi devam edelim.
Ak3 dedik. Gene Ak portföyün kar payı ödeyen şirketler var. Bu da enflasyonun üzerinde bir getiriye sahip. Borçlanma araçları fonu var orta vadeli. Bakın ne kadar geride kalmış. Yani para resmen burada erimiş gitmiş tereyağı gibi diyebiliriz arkadaşlar. Özel sektör borçlanma araçları aynı şekilde, sağlık sektörü yabancı hisse senedi fonu aynı şekilde çok kötü bir getiriye imza atmışlar. BIST 30 hisse senedi, o da iyi bir performans. Neredeyse enflasyonun %300'lük enflasyonun yani %100'üne yakın bir performans göstermişler sevgili dostlar. Böyle devam ediyor. Burada ne var? Aktif portföy katılım hisse senedi yoğun fonu. Bu da enflasyon üzerinde. İşte görüyorsunuz 427. Şurada var. Albaraka portföy katılım hisse senedi fonu var. Yoğun fon işte bunlar. Hep yoğun fon arkadaşlar. Yani Borsa İstanbul'a hisse senetlerine yatırım yapan çok büyük bir bölümü hisse senedinden oluşan fonlar oluyor bunlar. 472 yani %472'lik getiri. Ata portföy var. Analiz hisse senedi var. %543 çok iyi. Ata portföyün diğer bir ikinci hisse senedi fonu var. %702'lik bir getiriye imza atmış. Şurada Atlas portföy birinci hisse senedi fonu 681, %681'lik bir getiri. Hisse senedi fonu Aura portföy gayet iyi. Azimut portföy çoklu varlık değişken fon %440, %727 Azimut birinci hisse senedi fonu, Azimut kar payı ödeyen hisse senedi fonu arkadaşlar. Burada deniz portföy bankacılık sektörü. Yani bankacılık sektörü gerçekten çok iyi kazandırdı. Ve gördüğünüz gibi fonlar da hemen getirilerini enflasyonun üzerinde ciddi anlamda arttırmış gözüküyor. Yani deniz portföy bankacılık sektörü hisse senedi fonu %715'lik bir getiri imza atmış. Deniz portföy BIST 100 endeksi hisse senedi 481, gayet yani çok çok iyi değil ama en azından enflasyon üzerinde diyebiliriz. Deniz portföy hisse senedi fonu, hissesenediyoğunfon %631'lik getiri. Yani 3 yıllık getiri bunlar. Bence bu 3 yıl çok önemliydi önümüzde. Yani bu 3 yılda siz Kral da olursunuz, vezir de olursunuz, her şey olursunuz ve iyi seçim yapamayan, yani isabetli seçimleri yapamayan arkadaşlar maalesef ki çok zarar görmüş durumdalar. Tabii ki her şeyin sonu değildir. Önemli olan böyle şeylerden ders almaktır, yola devam etmektir, tecrübe kazanmaktır. İşte bu önemlidir. Bundan sonraki krizlerde hangi fonları almanız gerektiğini ne yapmış olursunuz? Öğrenmiş olursunuz sevgili dostlar. Garanti portföy agresif değişken. Buna da dikkat çekmiştik önceki videomuzda. Agresif değişken demiştik. Hisse senedi yoğun fon demiştik. Bunları aklınızda tutun demiştim arkadaşlar. Bunlar en çok getiri getiren fonlar demiştim. Hakikaten de gördüğünüz gibi 3 yıllık periyotta aynen öyle olmuş. Ve üstelik bir de ciddi bir enflasyona karşı yani bu getirileri elde etmişler. BIST 100 dışı şirketler hisse senedi %823. Bakın en yükseğini bu getirmiş arkadaşlar. Garanti portföy. BIST 100. Bakalım devam edelim. Yani çok fon var ve çok güzel getiriler elde edenler var. Yani hangi birine bakacağın insan gerçekten şaşırıyor. İşte hisse senedi yoğun fon garanti portföy 716. %716 çok iyi. Ama temiz enerji değişken fon görüyorsunuz. Enflasyona ezilmiş, bitmiş yani resmen. Para piyasası şemsiye fonuna bakın. Yani iflas etmiş neredeyse, affedersiniz. Birinci hisse senedi fonu, hedef portföy. Devam edelim. HSBC portföy çoklu varlık birinci değişken fon. Çok gerisinde kalmış enflasyonun. Portföy hisse senedi fonu İCBC Türkiye, İCBC Bankası'nın %806. Inveo portföy atak değişken %530. Inveo portföy birinci hisse senedi fonu, hisse senedi yoğun fon. Bakın yoğun fon görüyor musunuz? %. Bu yoğun fonun özelliği uzun vadeli. İşte en az 5 yıllık vade ama gördüğünüz gibi 3 yıllık vadede bile yani enflasyonun BIST 100'ün neredeyse üzerinde ciddi anlamda getiriler elde ettirebiliyor sevgili dostlar. Birinci hisse senedi fonu %609 yine Inveo portföy. Şu çok iyiymiş. İstanbul portföy birinci değişken fon. Değişken de önemli. Evet. Agresif değişken var bir de. Mesela bunlar hep riski yüksek olan fonlardır ama uzun vadeli tuttuğunuz sürece de getirisi de yüksek oluyor. %1000'lik bir getiri var arkadaşlar. Çok büyük bir başarı diyebilirim. Tebrik ediyorum gerçekten İstanbul Portföy yöneticilerini tebrik ediyorum. Büyük başarı. Bakın diğer İstanbul Portföy 3. hisse senedi fonu da aynı şekilde %1000'lik bir getiriye imza atmış. Gerçekten büyük başarı. Özellikle de böyle enflasyon ortamında.
Yani yatırımcısını enflasyona ezdirmemiş diyebiliriz. Hatta enflasyona karşı yatırımcısına kat kat kazandırmış fonlar bunlar. Banka endeksi hisse senedi fonu iş portföyün %889, çok büyük bir başarı. İş portföyü hisse senedi fonu %930. İş portföyü İş Bankası, İş portföyü işte kadın hisse senedi 917. Böyle gidiyor arkadaşlar bu. Şöyle devam edelim. Yani en çok İstanbul portföyü kazanmış gözüküyor. Arkasından İş Bankası, Akbank, Garanti, bunlar yoğun hisse senedi fonları. TEB, bakın TEB. Yani bankaların hisse senedi yoğun fonları %700, %1000 arası değişmiş arkadaşlar getiri. TEB portföy hisse senedi yoğun fonu %805. Gerçekten çok çok iyi. Strateji portföy %521. Yani yine enflasyonun üzerinde yani bu getiriler sevgili dostlar. Kolay şeyler değil. Yani işte gördüğünüz bu enflasyonda zarar gören insanları gördüğünüz, yatırımları doğru yapmayan insanların, yanlış yatırımlara yönelen insanların da ciddi zararları oldu. QN Invest portföy hisse senedi fonu %790'lık bir getiri. Şimdi işte bakın biz buradan itibaren enflasyonun azdığı bir dönem burası. %21'lik, aslında %21 de çok da dönemler ama %21'den %300'lük, şöyle baktığınız zaman görüyor musunuz? %300'lük bir artıştan bahsediyoruz. Şimdi %47'ye, 44'e geldi. Ama şimdi şöyle bir şey var. Şimdi bu %44'e geldi ama arkadaşlar bakın. Şimdi burada %44 seviyesine fonlara bakalım. Ak portföy mesela hisse senedi yoğun fon. Ne demiş? %655'lik bir getiri elde etmiş. O enflasyonun yani 2021 Kasım'ından böyle günümüze kadar ciddi anlamda azalan, artan ve sonra hafifleyen enflasyona karşı sadece %19'luk bir geri çekilme yaşamış ve alım fırsatına dönmüş orası, dikkat ederseniz. Bakın enflasyon hala aşağı gidiyor. O zaman hala aşağı gidiyorsa işte bu gördüğünüz gibi enflasyona karşı yukarı yönlü devam etmiş yoluna. Yani bu hisse senedi fonu arkadaşlar. Ak portföyün BIST 30 hisse senedine bakalım. O da %665'lik bir getiri imza atmış ve sadece %19'luk bir geri çekilme olmuş. Baktığımızda teknoloji, Ak Portföy'ün yine teknoloji hisse senedi fonu %328, bakın neredeyse para piyasası enflasyonla kafa kafaya diyebiliriz. Şimdi enflasyon %47'ye gerileyince bakın bu fonda gerileme yok arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Bu fon hala gücünü koruyor. Yani artık bu enflasyonun gevşemesiyle birlikte bu fonda, bu teknoloji fonları da kazançlarını korumaya başladılar. Yani enflasyona karşı korumuş oluyorlar. Yani bu da güzel bir şey. Mesela Amerika Yabancı Hisse Senedi Fonu. Bunu ben önceki videomda örnek olarak göstermiştim. AFA demiştim. Çünkü Amerika faiz indirimine gidecekti. Tabii ki oradaki borsada, Amerika borsası da hareketlenecekti ve böyle Amerika piyasasına yatırım yapan fonlar da tabii ki kazandırmış olacaktı. Ama bakın Amerika hisse senedi fonu bile enflasyonun arkasında kalmış getiri olarak. Ama neyse ki enflasyon hani şimdi %47'lere, %44'lere gelince işi birazcık kurtardı oradan. Birazcık kurtardı diyebiliriz ama gerçekten eğer bu enflasyon %44 seviyelerine, %47 seviyelerine gelmeseydi bu fon iyi bir getiri elde etti diyemezdik. Blockchain teknolojileri, karma fon, İş Bankası'nın bakın enflasyonla kafa kafaya. Şimdi enflasyon %44'e gelince şimdi bu fon da tabii ki karlı duruma geçmiş oldu. İş portföy mesela elektrikli araçlar yatırım fonu. Bakın enflasyonun gerisinde 244'lük bir getiri elde etmiş ama enflasyon %300 yükselmişti. İşte portföy, Amerika teknoloji yabancı TEP portföy. Yani TEP portföy Amerika hisselerinde ciddi anlamda bir getiri elde edememiş diyebiliriz. Ziraat portföy, altın katılım fonu hemen enflasyon az bir şey üstünde. Yani bu altın yatırımı diyebiliriz buna. Burada iş portföy teknoloji ağırlıklı, bakın %628'lik bir getiriden geriye doğru gelmiş ve %33'lük bir kayıp var diyebiliriz sevgili dostlar. Alım fırsatı olur mu? O sizin tercihiniz. Yani bu fonlar böyle geri gelebiliyor. İşte bakın burada da var örneği. Ondan sonra geri gelmiş. Hop yukarı gitmiş, yukarı gitmiş. Şimdi global anlamda teknoloji şirketlerinde bir gerileme var. Belki de bu gerileme fırsat olarak görülebilir diye düşünüyorum. Burada fon karşılaştırması, işte 3 yıllık para piyasası fonu görüyor musunuz? Ne kadar geride kalmış? Yine en çok hangisi kazandırmış? Yani BIST 30, BIST 100 bile %400 enflasyonun üzerinde kazandırmış sevgili dostlar. Altın yine enflasyonun gerisinde kalmış. Dolar zaten enflasyona ezilmiş bir durumda. Para piyasası fonları da aynı şekilde çok çok geride kalmış ve bu HSBC portföyün para piyasası fonu da çok çok geride kalmış sevgili dostlar. İşte görüyorsunuz, birinci videomu izleyen takipçilerim eminim ki doğru seçimleri yaptılar ve bugün enflasyona karşı hala ciddi anlamda getiriler elde etmiş durumdalar. Peki şimdi şöyle bir şey var. 3 yılda bu fonlar bu kadar getiri elde ediliyorsa 5 yıl sonra ne olacak peki sevgili dostlar? Gelin bir de 5 yıl sonrasına bakalım. Evet dostlarım, hemen şuradan geliyorum. Tümü diyorum ve 5 yılı seçiyorum. 5 yılı seçiyorum ve karşılaştırmaya basıyorum. Peki 5 yıl sonunda bir portföyün en fazla gelebileceği yer neresidir yani duruma göre? Bakın yüzde yine hisse senedi yoğun fon yüzde 1459'a kadar gelmiş, yüzde 1500'e kadar gelmiş ve şurada topu topu 2 yıl var önümüzde. Yüzde 1500'e kadar gelmiş. İşte görüyorsunuz yüzde 1100 hisse senedi yoğun fon. Devam edelim. Yüzde 1700 bakın Marmara Kapital Portföy Hisse Senedi Yoğun Fonu. Yüzde 1700 5 yılda. Yüzde 1300. Yüzde 1143. Yüzde 1400 ünlü portföy. Yüzde 1900 TEB portföy pusula serbest fonu demiş. Yüzde 1500 TEB portföy hisse senedi yoğun fonu demiş. Yüzde 1400, yüzde 1700.
Evet dostlarım, en çok kazandıran fonları hep birlikte inceledik. Enflasyonu baz aldık. Enflasyona karşı nasıl performans göstermişler, yatırımcısını üzmüşler mi, sevindirmişler mi, bunu takip ettik. Bundan sonrası daha kolay. Bakın bundan sonrası daha kolay çünkü en zorlu dönem bu dönemlerde, özellikle 2021 Kasım'ından sonra o enflasyonun çok çok azgınlaştığı dönemler en zor dönemlerdi. Şimdi artık bundan sonraki dönemler kolaylaşmaya başladı. Yani TÜİK enflasyonu tutmasa bile mutlaka piyasa bu enflasyonu dengeleyecekti zaten. Çünkü hiçbir şey sürekli sürekli yükselmeyecekti. Sürekli zirvede de kalmayacaktı. Bir süre sonra zaten piyasa kendi kendini dengelemeye başlayacaktı. Tabii ki işte böyle zamanlarda da hisse senedi yoğun fonların da etkinliği daha da artmaya başlayacaktır. O enflasyonu soğumaya başladığı dönemlerde, ekonomilerin artık böyle o dengelenmeye girdikleri dönemlerde bu fonlarda ciddi anlamda artışlar devam edecektir sevgili dostlar. Bu videomuzda bu kadar. Benden zaman zaman fon isimleri istiyorlar. Arkadaşlar fon ismine gerek var mı? Hep birlikte burada inceledik. Tabii ki yatırım tavsiyesi de vermiyoruz. Bu kanalda yatırım tavsiyesi yok. Şunu alın, bunu alın demiyorum. Yani burada işte belli agresif değişken fonlar son 3 yılda en çok enflasyonun üzerinde getiri elde edenler, hisse senedi yoğun fonlar, birinci hisse senedi fonları. İşte arkadaşlar yani bunlar birçok kurumun var zaten bunlar ve dikkat ederseniz biz burada getirilere baktığımız zaman Garanti Portföy'den var, Ata Portföy'den var, Azimut'tan var, Marmara Kapital'den var, İstanbul Portföy'den var, Akbank var, TEP, herkesin var diyebilirim. Şimdi burada ortak nokta ne? Ortak nokta işte bu kurumların Borsa İstanbul'a hisse senetlerinin yoğun bir şekilde yatırım yapmaları. İşte bu fonların özelliği de bu zaten sevgili dostlar. Dikkat ederseniz para piyasası fonu böyle küçük bir getiriyle tamam belki dönemsel olarak kazandırmış olabilir ama inanın bana bu enflasyonun altında çok çok düşük bir getiri diyebilirim. Hiç değmez bile, yani o kadar beklemeye bile değmez. Bence her zaman dediğim gibi uzun vadeli bakmak daha önemlidir diye düşünüyorum. Başka söyleyeceğimiz bir şey var mı diye şöyle bir düşünüyorum. Şu an için yok. Fon videolarına devam edeceğim. Yorumlarınızı eksik etmeyin.
Beğenilerinizi bekliyorum. Kanalımı da takip edin arkadaşlar ve paylaşmaya da özen gösterin. Twitter'ımı da mutlaka takip edin. Twitter'da Bay Analist olarak beni takip edebilirsiniz. Zaman zaman orada güzel paylaşımlar yapıyorum. Eminim ki işinize yarayacaktır. Tekrar yeni bir videoda görüşmek dileğiyle.